Substitution.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Şut şansı. Çabasının karşılığını aldı.
Lionel Messi çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Araya girdi. Güzel hamle. Aradan bir pas. Önünde bir boşluk buldu.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Rijkaard takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Lionel Messi
Akıllarında kontratak var.
aradan gönderiyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Salah. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Ve sarı kart alıyor. Oyuncular toplandı. Herkesin keyfi kaçtı.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Substitution for Galatasaray.
Tehlikeli bir noktadan müthiş bir fırsat.
Number five, Johan Cruyff.
Messi!
Number ten, Raul.
Enfes bir kurtarış.
Coming on the field, number twenty-four, Diego Forlan.
Duracağı yeri iyi seçtiği için topun yönünü kestirebildi. Bu da müdahale olanağı sağladı.
Number thirteen, Maradona. Substitutions taking place.
Salah, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Sağ kanada oynadı. Bale. Haaland! Ve top boşta kalıyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Daha iyi paslar gördük. Van Basten topa sahip. Van Basten!
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Maradona başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Kafa karıştıran bir pas. Ara pasın hareketleniyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Salah. Çok güzel bir top. Bir bir geçti. Büyük bir fırsat. Çok önemli bir müdahale. Son beş dakikaya girdik. Batistuta! Bakalım ilk kim yetişecek? Ortayı yolluyor. Salah offside pozisyonunda.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Topla buluşan Forlan. İlginç bir top geldi. Kontratağa başlatabilecek mi? Eden Hazard.
Two added minutes has been indicated.
Batistuta şimdi. Nefis bir müdahale.
Belli ki risk alacak havada değil.
İki dakika ek süre oynanacak. Batistuta şimdi. Dunk uzaklaştırıyor. Buraya kadar maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonu...